Daha size ne söyleyeyim? Komadadır. iki bin liralık ilaç veririm her gün.
İşte bu sözler bardağı taşıran son nokta oldu. Arif Latif doktorun kurduğunu iddia ettiği bu cümlelere isyan etti.
Daha size ne söyleyeyim? Komadadır. iki bin liralık ilaç veririm her gün. Ben de hesap sordum. Senin maaşın ne kadardır? Anneme iki milyar ilaç parası vermek senin için çok mu? Devlet, devletin devamlılığı vardır. Bu ülkede doğduk, bu ülkede büyüdük. Hepimiz bu ülkenin çocuklarıyız. Sen doktorsan senin de annen buralıdır. Sen bu parayı alırsan benim sosyal yatırımlarımdan bu parayı alın. Bu halkımın yatırımlarından bu parayı alın. Sen benim anneme iki milyarlık ilaç verdin diye yakınamam.
Arif Latif, yirmi sekiz Mart'ta rahatsızlanan annesinin devlet hastanesine getirildiğini, şikayetinin de öksürük olduğunu dile getirdi. İddiaya göre altmış dokuz yaşındaki Ayşe Latif iğne vurulup gönderildi. Daha sonra süreç Mağusa Devlet Hastanesi ile devam etti. Hasta sonrasında yine Burhan Nalbantoğlu Hastanesi'ne getirildi. Arif Latif'in iddiasına göre hastanın vücudundaki oksijen sıfıra düştü.
Annem komalık oldu. Vücutta oksijen sıfıra düştü. Derhal annemi servisten alarak yoğun bakıma koydular Magosa'da. Orada uyandıramadılar. Ambulansa bindirdiler. Annemi saat on beş sıralarında Perşembe günü otuz bir Mart'ta ambulansa bindirerek Lefkoşa'ya yetiştirdiler.
Sonuç olarak hasta özel bir hastaneye kaldırıldı. Arif Latif çaresiz olduğunu savundu.
Arkadaşlar söylemek istediklerim budur. Ben samimice söylüyorum. Ben bu ülkede bir kediye bile gidip suyu koyabiliyorsam yetmiş doksan yaşındaki nenemi omzumda getirmekle yükümlüyüm. Bu gencin evladı, bu ülkenin evladıysam doksan yaşında altmış dokuz yaşındaki kadını gözden silme ne demektir? Herkese hesap sorarım. Biri çıkarsa der gözden silme değildi. Buyurun gelin araştıralım. on dört gündür bu yollardayız. Sürüm sürüm sürünmekteyiz. Sağlık Bakanlığı'na yarın sabahleyin dilekçemi yaparak bu işin halkımdan da desteği alarak oy için değil ha. Sakın yanlış anlaşılmasın, aday değilim. Halkımın sağlığı için destek isterim.
İddialara ilişkin başvurulan Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Ersan Berksel, ortaya atılan iddiaları araştıracaklarını ifade etti. Başhekim Berksel, araştırma sonrasında ortaya çıkacak sonucu aile ve kamuoyuyla paylaşacaklarını sözlerine ekledi. Hastane yönetimi iddiaları araştıracağını, ihmal varsa gerekeni yapacağını söyledi.